Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada bugün ekranımı değiştirdim. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, bugün sizinle Minecraft oynayacağız. E, bir tane malikanem vardı, onun dünyasına gideceğiz. İnşallah silmemişimdir, yoksa çok kötü olacak. Neyse. Neyse arkadaşlar, Minecraft'a giriyoruz. Geldik. Bakayım manken dünyamı silmiş miyim? Hayır, silmedim Allah'tan. Hemen ona girelim. Bakalım. Bu arada arkadaşlar, oranın yerlerini bitirmek üzereydim. Ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Aylardır video çekmiyorum, evet. Çünkü uğraşıyoruz yani. Ben tablete, videolara falan böyle video çekmeyi unutuyorum tablete. Hmm, böyle çok dalıyorum, misafirlere gidiyoruz. Böyle ben okul alışverişi falan filan yapıyorum. O yüzden arkadaşlar yani uzun bir süre video çekememiştim. Yani uzun zamandır video çekmiyorum, o yüzden kusura bakmayın lütfen. Ama birazcık ayıp ettiğimi biliyorum onun dışında. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz daha yapalım. Sonra gene kazmayla yapacağız. Yani kürek işte. Kürekle yapacağız. Bu arada neden bazen kürekle yapıyorsun diye soracak olursanız, e, hayatta kalmada biliyorsunuz büyüdü şeyler çok hızlanıyor. Hani böyle. O yüzden arkadaşlar ben de işte hayatta kalmada ara sıra büyüyle kazıyorum yani, anladınız mı? O yüzden. Ee, birkaç ay önce de aklıma böyle bir şey gelmişti. Sonra onu uygulamaya karar verdim, anladınız mı?
Yani böyle işte. Neyse şimdi gene kazmayla kazacağız ama birazcık da duralım. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Ay. Neyse arkadaşlar, şimdi gene kürekle kazacağız. Az bir şey yani. Neyse, ay yanlışlıkla öyle yaptım, kusura bakmayın. Evet, bakın arkadaşlar gerçekten bakın çok hızlı kokuyor yani. Bir tane şey yapıyorum, bitti. Bir tane bakın. Bitti. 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 Anladınız mı yani? O yüzden. Evet arkadaşlar, ee, şöyle devam ediyoruz. Evet.
Şimdi yaratıcıya girip ilk önce bu topraklara atıyoruz. Sonra bu tahtalarla burayı şey yapıyoruz ve bütün yerler bitecek ondan sonra arkadaşlar. Sonra e, duvarları yapacağız. Tabii o daha da uzun sürecek arkadaşlar. Mesela bunu kaç e, kaç gün kaç günde yapmıştım? üç üç dört günde, bunu da e, beş altı günde falan yaparım. Anladınız mı? Çünkü hani çatıyı daha uzun yapacağım, daha daha uzun yapacağım, daha büyük olacak, daha çok blok kullanacağım. O yüzden. Daha doğrusu belki hemen de sürebilir birkaç, yani bir iki üç gün falan hani. Belki ama. Tamam. Ay yağmur yağıyor. Üzgünüm, bay bay. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi şeyi alacağız. Bunu alalım ve bunu. Tamam. Belki lazım olur diye bunu alalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bakın hızlıca yapıyoruz. Hızlı yapmaya çalışıyorum bunu çünkü çok uzun sürecek yani. O yüzden. Anladınız mı yani? Buraya koskocaman en büyük malikaneyi ben yapıyorum şu an. Yani çok en az like'ı ben sahibim arkadaşlar. O yüzden hadi otuz like olalım. Benim gibi YouTuber'lar bile yüz falan oluyorlar. Ne olursunuz otuz like olalım. Sonra e, altmışa geçeceğiz. altmıştan sonra seksene yani. Kolay kolay gideceğiz yani. Hadi arkadaşlar, yani desteklerinizi uzun zamandır bekliyorum. Ama beni üzüyorsunuz. O yüzden de ne yapalım? Yani Ne yapalım? Söyler misiniz? Orada hızlı sürüyor ha. Nasıl hızlı yaptıysam. Neyse ilk önce şu... Ay. Herhalde yanlış ilerledim. Aynen aynen. Yanlış ilerledim arkadaşlar. Nasıl ilerleyeceğimi bilmiyorum. Dur. Neyse tuğla almayı unutmuşuz ya. O zaman buranın çatısını yapmayalım arkadaşlar. Ya da farklı bir şekilde yaparız. Nasıl hızlı yaptık gördünüz mü? Oha. Bir kez daha yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, aklımda bir şey geldi. Hep biliyorsunuz arkadaşlar. E, evleri çok modern yapan YouTuber'lar e, hani böyle iki bloktan kullanır merdivenleri. Ben de birisini blok birisini çatı zannederdim eskiden ama artık öğrendim. Çünkü ben bir tane video gördüm, Herobrine Noob yarışması Minecraft parodilerinden ama gerçeği değil, sahte gibi hani de pek anlayamadım. Neyse e, işte e, ondan işte hani böyle e, gördüm böyle e, resmini. Sonra ben de onun e, bir kat daha büyüğünü yapmaya karar verdim ve onun kararını arın bulunca onun benzer bir şeklini yapmaya da karar verdim bir de. Yani anladınız mı? Hı. Ay dur, durun ya, şuradan yapmayı unutmuşuz. Dur şuradan da yapalım.
Neyse arkadaşlar, e, gündüz yapalım. Ay. Ay, ellerim ağrıdı. Ne diyor? Ha. Birkaç tane dünya silmeliyim. Silmeliymiş ya. Tamam, silelim gereksizleri. Ee, şeyleri sileceğim. Şunu, şunu ve üzgünüm ada. Tabii adı izliyorsa ama ve o yapı kapışması dünyamız. Onları sileceğim. Ve sadece iki tane dünya kalacak. Üzgünüm Ada ama bunu yapmak zorundayım izliyorsa. Şimdi girebilir miyim? Aa. Neyse arkadaşlar, o zaman video bu kadardı. Yapacak bir şey yok. Şimdilik az sürdü. O on beş dakika olmuş. Hadi görüşürüz o zaman.